Abi mükemmel bir sahne. Şu sahnenin güzelliğine bakar mısın? Bir dakika. Çok yükseğe alırsak. Abi şu sahnenin güzelliğine bak. Mükemmel bir sahne değil mi dostlar? Mükemmel bir sahne, bayıldım. Modda denk gelebilirsiniz, bunu öğrenmiş olduk. Tekrar yükseğe çekiyorum ayarları. Ya videoda değilsen değilken çok yüksekte oynuyorum ama malum videodayken hop, tamam, bir çılgınlık yaptım. Siz atlamayın arkamdan. En mantıklısını yapıyorsunuz. Gel abi. Yeni kılıcı deneyelim. Olmadı. Tamam. Şövalyelere asla işe yaramayan el bombasını deniyorum. Atım düştü. Atım düştü. Atım düştü. At verin bana çocuklar. Tamam. Atsız devam etmek zorundayız. Hatta şu şeye çıkalım abi. Değirmenin tepesine çıkalım. Aynen.